Aha ben yediyim. Sen beni bekleyeceksin ha biraz. Bu arada da kurt gezmiş. Kar yağmış biraz ama 2 haftadır gelmiyorduk. Arkadaş aşağıda bekleyecek, ben yukarıdan ineceğim. Şu tepedeki keklik varsa mümkünse onu aşağıya indireceğiz. Bakalım 2 kişilik bir av yapacağız bugün. Kısmetimize ne çıkarsa. Bu mera bizi genelde boş göndermiyor. Kalktılar pala önümden. Önümden kalktılar bak. Duyayım mı?
Tarafa gittiğini göremedim.
Gördüm, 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 gördüm. Geçen geldiğimiz yerdeki gidemediğimiz yer var ya, oraya indiler. Bir onlu bir sürüydü. O sürüyü kaçırdık. Yukarıya bakmamız lazım. Buraya da bakak şeye gidelim. Bostan gittiğimiz yer var ya. Bostan gittiğimiz yer tekrar dolaşacak zirveye gidelim.
Zirve Karlı Dağ ya.
Onun altına o dediğimiz. Geçenki gittiğimiz yerlerde doludur şu anda. Lan lan lan. Lan lan lan.
Gel gel. Oha. Üstüne basıyordum arkadaşlar az daha. Az daha. Of. Çok güzel. Fena sayılmaz, büyük bir tavşan. Şöyle göstereyim. Güzel bir tavşan. Hepsi buradaymış. Vallahi hepsi buradaymış. Önünden kalkıyor. Tek bir tane kalktı. Tek tek. Uzak. Atmadım. Abo, baba baba baba. Gördün mü? Baba. Bak. Hepsi oraya indi falan. Bu nasıl keklik lan öyle? Geliyor, at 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 lan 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 lan. Geç attın.
Düştü de uzağa düştü ya. Oo. Çok kötü olmuş ya. Fena da fazla da uzaktan atmadık ama. Oo, çok güzel yağlanmış. Ama çok öyle bir anaç bir keklik değil ama gene iyi beslenmiş, iyi yağlanmış. Evet. Kar yağınca yağlanmış. Uf, limon gibi olmuş. Bir tane daha alırsak tamam. Denk getiremiyoruz ya. Benim her halükarda biraz aşağıya düşmem lazım pala. Benim sırt bu sırt. Emin misin? He. Birimiz buradan ineceğiz dayı. Tamam mı?
Sen burada inersen evin oraya ineceksin.
Tamam.
Yok, evin sağ tarafına.
Sağ tarafına. Bak ama bu sırttan ineceğim de böyle şuradan şöyle aşağıda bostan gittiğimiz yer var ya. Oradan kalkan keklik geri şu karşı yamaçlara geliyor bak. Senin o vurduğun yer var ya, oralara, şu kesmeliklere. Sen arabayı şu buruna bırakacaksın bak. Tamam mı?
Hı.
Bak o buruna. Oradan böyle yürüyüp geleceksin. Arabayla gelirsen o keklik geri terse döner.
Biz o kekli neden yürüyerek geldik senden vurduk amına koyayım.
Aha şuradan şu karşıdan indik. Şöyle kesmeler var bak. Kesmeliklerden geldik. Aha şuraya tekte vurduk. Şu kayaları çıktık vurdum. Evet arkadaşlar. 3 sürü kekliğimiz vardı. Burada 3 sürüyü kaldırdık. İkisi istediğimiz yere gitti. Bir tanesi şu tarafa gitti. İstemediğimiz yöne gitti. Artık onları pas keseceğiz. Ama aşağıda da daha var. İstediğimiz yere indirdik kekliği. Arkadaş oradan arabayla aşağıya inecek. Ben de bu zirveden çukurda kotaları doldurmaya çalışacağız. İki kişiyle bu kadar kekliği kontrol etmesi zor oluyor ama bakalım.
Birer tane kotamız kaldı zaten. Yine sürüler kaldırdığımızda değerlendirdik. Bir tane de tavşan aldık. Şu an güzel yani. Birer tane daha alırsak. Aşağıda avlaması zor arkadaşlar. O yüzden burada doldursak iyi olacaktı ama aşağısı rahat duruyor ama keklik yaklaştırmıyor aşağıda. Burada da yaklaştırmıyor da yine burada üstüne denk gelirsek alabiliyoruz bakalım. Hepsi buradaymış. Lan yaralı keklik mi gitti yoksa yaralı mıydı, başka mı vardı orada? Uf, çok güzel, çok güzel kalmış. O sonradan uçan muhtemelen burada bir tane ayrıymış. O uçmuş. Oo, bu da çok güzel bir keklik. Üf. Efsane bir keklik arkadaşlar. Tüfeği yere bırakamayacağım, taşlık. Şöyle ayaklarını göstereyim. Oo, çok müthiş bir keklik. Yağlanmış keklikler. Oh, kotamızı doldurduk. Cümleten rastgele. Arkadaşlar buraya çıkması bir dert, inmesi bir dert. Ve çok tehlikeli bir yer. Bu gördüğünüz kayalar bu yamaçlardan zamanla kar yağışı olup donmuş. Sonra don çözülünce aşağılara doğru kaya kaya öyle oluşmuş. Ve şu anda burası buz tutmuş, çözülüyor buz. Ben bir an önce inmem lazım. Değiyor mu? Değiyor. Gerçekten çok süper kekliği var. Yani burada geldiğiniz zaman çok nadir yani küçük keklikle karşılaştığınızda, o da yerli olup da o senenin yavrusu olursa yani. Diğer kalan hepsi çok anaç keklikler, çok güzel, çok büyük keklikler.
Vurduğum kekliği şöyle göstereyim arkadaşlar. Videodan tam gözüküyor mu? Ayak yapısı bu şekilde. İki tane, bir tane burada, bir tane de burada boğması var. Biz boğma diyoruz artık, kişiye göre değişir. Ama güzel bir keklik yani. Şu keklikler ortalama bu şekilde temizlenmişi 600-750 gram gelen var, 500 gram gelen var. Bu anaç bir keklik. Bu muhtemelen 800 gram gelir temizlenmiş. Şöyle bir kilodan fazla bu. Çok büyük bir keklik. O yüzden burayı genelde tercih ediyoruz. Kafasından da belli oluyor. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir avımızın daha sonuna geldik. Bugün de güzel bir av oldu. Limitleri doldurduk. Keklik kotalarımız doldu. Bir tane tavşan aldık. Bir tane daha bulsaydık çok güzel olacaktı ama bulamadık. Denk gelmiyor. Tavşanı fazla aramıyoruz yani. Keklik ararken kalkarsa sıkıyoruz. Tavşan favori avım değil demiştim daha önce. Ama yanımda arkadaşım olursa attırıyorum. Yoksa atıyorum yani. Bugün bir tane kısmetime çıktı benim önüme. Onu da aldık. Kekliklerde limitleri doldurduk. Çok güzel keklik vardı. Yani 4-5 sürü yakaladık ama ilk kaldırdığımızda birer tane birkaç sürüden birer tane aldık. Sonra yukarıdan aldım bir tane. Öyle bir tane de pala kardeşim aldı. O da limitini doldurdu, geliyor şimdi. Bu avımız da böyle oldu. Şimdi birkaç soru soracaksınız. Şimdiden cevabını vereyim. Tüfek ne, işte şok, fişek falan. Kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Tüfek markam Retay Masai Mara. Yani kullandığım tüfek. Yani normal, yani orta bütçe için normal bir tüfek. Şok 3 kullandım bu avda. Geçen avda şok 4 kullanmıştım. Yani bu kişiye göre değişir. Atışına, mesafesine göre. Bu şok 3 6 numara kullandım. Spin 32 gram 6 numara fişek kullandım. 3 numara şok. Geçen avımda 7 numara kullanmıştım. Bornagi 33 gram no, 4 no şok kullanmıştım. Avımdan avıma değiştiriyorum. Siz yani benim söylediklerime göre kendinizi şey yapmayın. Herkesin bir atış şeyi, bir kullandığı fişek, bir şok vardır yani. Kendinize göre ayarlayın. Benim şeklim, yani kullanım şeklim bu şekilde. Onun dışında güzel bu meraya zaten ara ara geliyoruz. Fazla bilinmeyen bir mera. Fazla bilinmeyen derken kimse bilmiyor yani. Geliyoruz arada bir, gitmediğimiz yer olmazsa geliyoruz. Kotalarımızı dolduruyoruz. Saat öğlen 12'de kotamız doldu çok şükür. 2 kişilik bir grup avı yaptık. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz benim için çok iyi olur. Yani bizim de hatalarımız olabilir. Vuramadıklarımızı da koyuyoruz yani. Sadece vurduklarımızı videolara koymuyoruz. Biz de çok kaçırıyoruz. Yani attığını vuran diye bir şey yok. Kaçıran illa vardır. İzlediğiniz birçok videoda muhtemelen adam vuramadığını koymuyordur. Yani illa onlar da kaçırıyordur. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Cümleten rastgele arkadaşlar. 1000 abonede tüfek çekilişim olacak. İsteyen tüfeği alır, isteyen parasını alır. Şimdiden cümleten rastgele Allah'a ısmarladık.